Çağrı merhaba.
Merhaba.
Tamirhanede misin?
Evet.
Vay, burası bir araba tamirhane yeri.
Evet.
Ve
Buraya koyuyoruz. Sonra burada tutuyoruz. Anne bu biraz uzak olmuş. Biraz yakınlaştıralım.
öyle mi? Tamam. Şimdi ilk arabamız geliyor.
Ya o yarış arabası.
Bir tamam. Yarış arabasının nesi var biliyor musun Çağrı?
Nesi?
Hız yapamıyor. Motorunda bir sorun olabilir mi?
Hı hı.
İstersen bir altına bak.
Bızı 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 zı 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 zı.
Sana yardım edebilirim.
Arabayı çek araba.
Çeviriyorum arabayı şöyle dikkatlice.
Gözün gözün gözün. Dün vidalarımı söktüm.
Söktün mü?
Vida koydum. Biraz daha vida koydum.
Evet, şimdi hız yapabilir mi? Bitti mi işimiz?
Bitti. Şimdi hızını yapabilir. Bir de neden abi?
Deniyoruz. Deniyoruz. Oo, çok hızlı göremedim bile. Eline sağlık Çağrı.
Bak şöyle.
Görüşürüz. Şimdi otobüs geliyor. Olamaz, bu bir okul otobüsü galiba.
Evet.
Evet, okul otobüsü sorunu ne biliyor musun?
Ne?
Çocukların kemerleriyle ilgili sorun olmuş. Altına bakman gerekmiyor.
Anne.
Kapısını açıp içeriye girip kemerlerini tamir etmelisin. Çocuklar, evet, çocuklar kemerlerini bağlayamazsa otobüste yolculuk yapamaz, değil mi?
Ama ben biliyorum. O zaman da tutunurlar.
Şuradan açalım. Pıst, olmaz. Hiç güvenli olmaz.
Tutunurlar bir yerde.
Hadi bakalım. Şimdi istersen şu testereyi al. Eskilerini kes, yenilerini tak. Ne dersin? Arkandaki malzemelere bak.
Bence bunun e, bir yerinde e, bence bunun altında sorun olsun.
Altında da mı bir sorun var? Sen ustasın, sen öyle diyorsan öyledir. Altında çevirelim mi?
Hı.
Tamam, ben sana yardım edeyim.
Yok ben altına gireyim.
Tamam, sen altına gir.
Şunu yapayım.
Ee, seti ayarlayalım. Altı hazır. Çağrı Usta.
Gezici şey arayayım. Tamir oldu.
Eyvah, set bile yıkıldı. Biraz ağır geldi galiba.
Tamir oldu ama bile.
Oldu mu?
<laughs>
Harika.
Ama altını yapıştırayım.
Sana teşekkür ettiler Çağrı Usta. Ne yapacaksın?
Altını yapıştırmış.
Aa, dikkatlice çevirdin.
Yapıştırdım.
Bu motorun, bu bir kız motoru galiba.
Hı hı.
Bu motorun da şeyi kırılmış. Ee, park ettiğinde durdurduğu yer. Ne derler ona?
Nereler?
Ben de bilmiyorum.
Babama soralım. Baba!
Tamam, sonra sorarız. Tak onu.
Ben biliyorum.
Neymiş?
Think.
<laughs> Tink mi derler?
Think derler, think. Hı. Think'i takıyorum. Hı. Bu bak e, tamamen kolay.
Tamam mı? Çok güçlüsün ya sen. Teşekkürler Çağrı Usta. Otobüs de hala burada bekliyor. Heh, gidiyor çocukları almaya. Bunun da hız sorunu var. Bak duramıyor. Galiba şey, frenleriyle ilgili bir sorun var Çağrı Usta. Kaputunu açman gerekecek. Şöyle açalım. Tık açtık. Burada bir sorun var.
Gizli gizli kuzum. Yaptım.
Öyle mi? Ne kadar çabuk bitti.
Hı. Çünkü çok kolaydı. Hayır, frenini e, e, attım, sonra geri taktım, yapıştırdım. Sonra bir şunu da şunu.
Hmm.
Bunun nesi var söyleyeyim mi?
Bu köpekçiğin de tekerinin şişirilmesi gerekiyormuş. Hey, içinde şoförü varken aracı mı çevirdin? Aracı çevirmene gerek yok.
Şoför
Şuradan tekerlerini şişirebilirsin.
çekiç bu. E, oldu.
Harika.
Dikkat em yok. Ne battı? Diken mi? E,
Hey, Çağrı Usta, burada ağlayan bir ekskavatör var.
ağlamıyor.
Ağlıyor. Çünkü kepçesi kırılmış.
Kepçe. Merak etmeyin, kepçenizi hemen direkt yaparım.
Çakıyor musun çekiçle?
Yok ya, çekici almadım bile. Çünkü çok kolaydı.
Çünkü çok mu kolaydı?
Hı hı.
Aa, demek bu bu kadar kolaydı. Aa, geri çıktı Çağrı Usta.
Çünkü, e, çünkü bu e, bunları kaldırabiliyor.
Çaksan iyi olur.
E, böyle e, bunun bir sorunu yok.
Emin misin? Onu takmamız gerekir ama ağlıyor ekskavatör.
Hı hı. Yok, şöyle kaldırıyor bir şeyleri de, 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 diye. Anladınız mı?
Ha, o öyle de kullanılabilir diyorsun.
Evet. Ağır şeyleri kaldırabiliyor böyle.
Hmm. Harika. Şimdi oldu galiba. Görüşürüz ekskavatör. Düz gitme, düz gitsen daha iyi olur.
Bu arabanın sorunu da robota dönüşüyormuş. Robota dönüşürken bir yerde bir takılı kalıyormuş.
Hayır. Bir kere. Oyunda mı öyle?
Takılı kalıyormuş.
Ha.
Bak şimdi.
Tamam.
Bak yürüyemiyor. Bir açalım. Gördün mü? Bak böyle. Ayakta durması gerek ama duramıyor. Tam açmak gerekiyor mu?
Hmm.
Nasıl oluyor? Bir bak istersen.
Bir arabaya geri dönüşsün. Şimdi bakarım. Bir. Şimdi duruyor.
Şuralarına şöyle hafif çekiçle vurursan.
Hafifçe mi?
Hı hı.
Ama araması için sertçe vurmamız gerek.
Tamam. Oldu mu dersin?
Bak bu denerim yine.
Deneyelim.
Robota dönüştü. Durabiliyor.
Harika. Eline sağlık Çağrı Usta. Yıkasan mı bir de onu?
Hem eve gidip kendi yıkanır. Hmm.
Öyle mi? Ha, senin burada araba yıkama yerin yok mu?
Hmm. Var da yıkanın tamirat serisi şurası yıkamaya dın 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 yıkanıyor dın dın.
Yıkandı mı? Foşurt cıbı cıbı mıydı neydi?
Bizim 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 bizim.
Eline sağlık Çağrı Usta. Görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.